Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Arkadaşlar bugün kankamla beraber P U B G Mobile oynuyoruz. Merhaba kanka.
Evet. Merhaba. İşte ben buyum. Bu var ya şu.
Kanka biraz yakınlaş. Ee, şuradan da belki ses gelmiyordur.
<clears throat> Tamam şuyum işte şu. Bu.
Aynen bu.
Korkunç maskeli.
Tipe bak tipe. Benimki de biraz masuma benziyor.
Şimdi.
Neyse başlat kanka girelim. Evet arkadaşlar düştük buraya. Şimdi Pochinki'ye yani indik.
Aa, şurada iki tane adam. Üç tane.
Tamam kanka takip bırak, aynı eve düşmeyelim. Sanki aha gördüm adamı. Tamam aldım onu. Lan bir tane daha adam var şurada. Şunu gebertelim. Lan adam var amına.
Ama işte ses yaxşı çıxsa işte.
Geberttim arkadaşlar. Tamam geberdi hepsi. Lan şu nasıl?
Biri daha var abi, ben senin yanına geliyorum sen.
Oğlum ne oluyor? Lan.
Şil, şilleri alıyorsun. Aldım almıyor. Şurada da birisi vardı. Oğlum çok adam var burada. Geldi abi birisi vuruyor.
Lan geberttim. Kanka ben burada şey yaptım.
Nerede? Ha şurada. Oğlum adam bayağı vuruyor ha bildiğin. Ne gebertiyor.
Tamam aldım.
Kanka gelsene buraya. Sıkıntı.
Lan beni yumruklamaya çalışıyor. Oğlum ne yaptık biz katliam?
Gel gel aşağı, arka tarafta adam var. Şurada. Çok pis Tamam.
Şunu aldım. Tamam aldım onu.
Oh on dört can tamam.
Kanka altı leşim var.
Oğlum sen direkt yargı dağıtın zaten. Şöyle.
Ee, şimdi Aa, sıkıyor sıkıyor.
Tamam.
Gördüm.
Ama arkadan da vurur biri. Dayak mı?
Bak şu önde.
Aynen.
Tamam geber bayılttım onu.
Aynen kanka ben canım, ben onu canını azaltmıştım.
Geberir o. Ee, şey e, güzel başlangıç arkadaşlar.
Ya şimdi mermisi. Aynen.
Şu adam bayılmış, şunu alalım lootunu. Yani gebertelim direkt adamı.
Aynen.
Arkadaşlar biz biraz lootlanıp geliyoruz. Şu adam taşı taşı.
Aa kanka burada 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 önde önde önde.
Kim vurdu?
Tam karşında şurada. Böğründe böğründe kanka arkanda.
Lan gördüm gördüm.
Arkanda arkanda vur vur.
Geberttim. Tamam.
Kanka ben kaldır ben kaldır kanka adamlar var.
Aldım.
Minden adam var. Kaldır beni.
Gel gel.
Uf. Araba geliyor. Bir araba geliyor.
Nerede? Lan bir dakika.
Ee, bir şey geliyor. Gel gel oğlum.
Tamam kanka sen bu buraya bir de gel. Ben seni alayım sırtıma. Açayım.
Aa, gel.
Tazı
Tamam oğlum canım gidiyor.
Açayım açayım tamam bırakıyorum.
Gel hele.
Şuraya yere bırak.
Bir öleceğim.
Tamam seni şuraya bırakıyorum.
Kaldır kanka ölüyorum ölüyorum lan.
Tamam kaldırıyorum kaldırıyorum bir dakika.
Çabuk çabuk lan hadi.
Tamam kaldırıyorum bir dakika bir dakika. Adamlar şimdi gelmesin lan. Ee, şöyle. Lan bir tane adam geldi kanka.
Gördüm kanka gördüm gebert.
Tamam geberteceğim bir dakika. Şunu aldım tamam git. Aldım kanka seni kaldırıyorum şimdi. Bekle bekle.
Tamam kanka bekliyorum kaldır kaldır.
Evet arkadaşlar arabaya bindi şu anda gezeceğiz. Ee, kanka e, düştü şuraya.
Aynen.
E, tamam şimdi yeniden bindi.
Aynen.
Şimdi ben sür ben mi süreyim arabayı? Tamam ben sürüyorum şimdi.
Sen sen sür.
Ee, tamam gidiyoruz şimdi.
Aynen kanka ben oradan işaretleyeceğim şimdi sen oraya sür. Aynen işaretledim.
Tamam.
İşaretledim mi?
Aynen şurada sarı gözüküyor bak.
Tamam bak şimdi öyle gidiyorum. Ee, şöyle bakayım haritadan.
En ortaya
Tamam. En ortaya gidiyoruz arkadaşlar.
Aynen. Orada arkadaşlar bu arada köprüde falan e, pusu atabilirler. Öyle kötü oluyor.
Köprü köprüden geçmeyeceğiz ya oradan giderken. Köprü yok orada.
Yani bir de bir de diğer maçımızda oynamıştık.
Haritanın yani biliyorum.
Arkamızdan falan geliyorlardı.
Aynen. <laughs> Aksiyon.
Çok ak aksiyonluydu.
Kurtlar Vadisi pusu aynı.
Öldürüyordu. Rüfet sürüyordu. Yani arkadaşım. Ee, orada da ben de vuruyordum işte arkadan böyle çatır çatır çat çat çat.
Aynen, sonra ben de düştüm vurdum, kill bana geldi. Ee, şey arkadaşım yani kankam bir sürü şey <laughs> bütün hasarı ben verdim.
Bütün hasarı ben verdim.
Sonunda ben de bir tane koydum.
Yani çaldın gibi oldu.
Aynen. Yani çaldım aslında. Bir tane şöyle tık gıdan koydum, aldım kili. Neyse.
Başka da adam yoktu bu arada. Bir tane oydu.
Aynen. Oğlum bu arada ben e, Pochinki'de yargı dağıttım. Ha. dokuz leşle Pochinki'den ayrılıyorum.
Aynen ben alamadım çünkü önüme adam çıkmadı.
Aynen. Ödüne, ödüne diyorum. <laughs> Önüne adam gelse zaten sen alırsın. Sen de yani pro oynuyorsun.
Aynen.
Kanka şurada da bir tane buggy var.
Sağ ol sen.
Sen ona mı biniyorsun? Ne yapıyorsun?
Aynen. Ben ona bineceğim.
Tamam sen ona bin. E, ben de şöyle gidelim. Yok. Eve girelim, eve girelim. Ben şöyle arabayı böyle park edeceğim. Böyle park edeyim de. Yani sanki... Lan birisi sıktı. Birisi sıktı bir yerde sanki.
Ay gördüm gördüm. Galiba.
Sıktı mı yoksa? Ne oldu la?
Bilmiyorum.
Sanki sıktılar gibi.
En ortadayız bu arada Pochinki'de.
Ne yapıyorsun benim arabama kanka?
<laughs> Götüreceğim.
Ee, şöyle söyleyelim.
Buggy'ye bin.
Kanka ne yapıyorsun?
Buggy'ye bindim ben.
Ne yapıyorsun?
Oğlum bende bug'a giriyor oyun.
Yarış mı yapalım? Ne diyorsun?
Tamam gel.
Tamam. Şimdi şöyle ben de geriye gidiyorum.
Oğlum zaten bende buggy ya. Turbo basınca hem de yani çok güçlü.
Ya boş ver yarışı ya. Yapamıyoruz da zaten.
Yani o <laughs> oğlum ne oluyor?
Oğlum <laughs> uçtun lan, uçtun uçtun.
Bende bir bug var. Abi lag var, lag lag.
Ne oluyor lan sana? Lan ne yapıyorsun?
Hem lag var.
Oğlum bende de bende de böyle geriye gitti.
Hem lag var hem bug var.
Neyse arkadaşlar, e, şimdi buralar böyle boş. Biz böyle heyecanlı yerlerinde video açarız. Şimdilik e, bay bay. Arkadaşlar araç değişimi yapıyorum ben. Bu arabanın benzini daha çok. Kanka sen de gel buna bin.
A- aynen ben de şuna bineyim hemen sür.
Tamam gidiyoruz şimdi. Lan e, niye indin? Bin bin bin.
Oğlum ben biniyorum. Birden bir lag oldu ya.
Öne mi bineceksin?
Aynen aynen. Lag oldu, ak aklıma fikir geldi.
Ya boş ver, gel arkaya, gel arkaya ya.
Galiba çıkmak olmuyor ya üstüne aynen.
Tamam o zaman gel ya, gel. Boşuna uğraşma.
Ee, tamam geleyim.
Bin e, gidelim.
Sen sür, ben de oradan adamlar gelirse vuracağım, öldüreceğim.
Tamam. Tamam. E, şimdi gidiyoruz. E, yani adam bulursak e, geri geleceğiz arkadaşlar.
Poçinki.
E, bay bay şimdilik. Arkadaşlar e, şimdi şöyle bir inelim, buranın ortası. Birisi sıktı galiba az önce bize.
Aynen.
Lan şurada birisi var kanka.
Tam vuruyorum gördüm ağacın arkası.
Şunu tamam tamam ge geberttim ben, geberttim, yere düşürdüm.
Ben de hasar vurdum mu? Bak yine çalmış gibi oldu.
Aynen.
Çaldın yine.
Hep ben vurdum.
Ee, sen de hasar vurdun, ben de hasar vurdum.
Ama çoğunu ben vurdum. İlk ben görmüştüm bu.
Aynen. Şunu lootlayalım. Bakalım neler varmış. O A K'si falan var.
Ya mermi var. Silahları çok da iyi değil ya. Tampon var.
Aynen. Arkadaşlar bu arada Discord e, sunucumuz, sunucumuza gelin.
A K
Aşağıda linki var. Arkadaşlar School'a geldik. Kanka.
Aynen.
Şu adam var mı? Lan şurada adam var. Tamam, geberttim geberttim tamam.
Aynen aynen. Gördüm gördüm tamam.
Tamam geberttim.
Tamam.
Gerek yok. Ee, şunu aldım arkadaşlar.
Bak.
Neyse arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.